Söyle bakayım.
Sayın misafirlerimiz hoş geldiniz.
Sesi kapat sonra. Heh, hoş bulduk.
Ben okul meclis başkanı olarak sizlere kampanyamızın akışı hakkında bilgi vermek isterim. Okul Aile Birliğimiz ve Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Kulübümüz Afrika'nın Yüreğine Su Serp kampanyasını öğretmenlerimizle birlikte başlattılar. Öğretmenlerimiz bizi, bizler de ailelerimizi doğru yönlendirerek Afrikalı kardeşlerimiz için iki tane su kuyusu açtırdık ve gereken maddi desteği el birliğiyle sağladık. Bu dünyadaki her çocuk maalesef bizim kadar şanslı olmayabilir. Ama biz de elimizde olanları mümkün olduğunca o çocuklarla paylaşmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar, Kadriye Faik Koparan okulumuz, ilkokulumuz, öğretmenleri, okul aile birliği, öğrencileri el birliğiyle dünyamızın şu anda en çok su sıkıntısı yaşadığı, hastalıkların kol gezdiği, sıkıntıların çok büyük olduğu Afrika'da su kuyusu açmak üzere bir çalışma başlattılar. Bunlar da bu konularda bizi de enforme ettiler, geldiler, anlattılar. Daha sonra bu topladıkları ekonomik imkanlarla orada bu işi gerçekleştirdiler. Kendilerini kutluyoruz, tebrik ediyoruz. İnşallah iyi örnek olması hasebiyle şu anda buradayım. Ben yoksa Yaşar müdürüme takıldım. Dedim hayırlı işler anlatılmaz. Allah ile senin aranda kalır. <laughs> Ama burada şu anlamda önemli, şu anlamda önemli bir bakın, yani bunun bütçesini açıklasa tahmin ediyorum şu Ataşehir'de 500 tane adam çıkar orada su kuyusu açabilecek. Yani ben az çok bildiğimden dolayı söylüyorum. İnanın 500 kişi çıkabilir. Daha fazla çıkar da ben 500 diyorum.
Yani orada gidip o insanların yüreklerine su serpmek adına, elbette ülkemizin de sorunları, sıkıntıları, problemleri var. Ama insanlık olarak bu dünya gemisinde hep beraber yaşıyoruz. Oradaki insanların acılarını, sıkıntılarını, hastalıklarını, problemlerini, susuzluklarını biz istediğimiz anda elimizi uzattığımızda şu anda suyu bulabiliyoruz. Ne kadar şükretsek az. Cennet gibi bir vatanda yaşıyoruz. Bu vatana kastedenlere de lanet olsun. Onlar akıl fikir versin. Yani bu vatanı paylaş. Hepimize yetiyor ya. Hepimize yetecek kadar imkanlarımız var. Her tarafında sular var, nehirler var. Ama oralarda bu sıkıntılar var. Sıkıntılara derman olmuş kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, gençlerimiz, hanımlarımız, öğretmenlerimiz. Bundan dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Hayırlarını da Allah kabul etsin. Hadi ya Allah bismillah. Hayırlı olsun. Başbakan, Cumhurbaşkanı olsa bu makası da alır. Bu şeyi de alır, kurdeleyi de alır. Ben şöyle teslim edeyim.